Ege ses kayıt cihazı koymuştu kasaya. Ve Ege Bey bana eski bir kaset verdi. Bakın bu herhangi bir biçimde montaj olduğu iddia edilemeyecek bir parça. Ben bu kaseti dinlemenizi istiyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Alo.
Alo.
Azra merhaba, Ege ben. Hatırladın mı?
Oo Ege Bey. Merhaba, nasılsınız?
Açıkçası pek iyi değilim Azra. Yıllar önce yaptığın şeyi hiç unutamıyorum. Senin yüzünden hala Yaşar'la konuşmuyorum. Farkında mısın yaptığın şeyin ne kadar ciddi bir şey olduğunu?
Ay sen hala orada mısın Ege ya? Onun üstünden çok zaman geçti. Ay zaten o pısırıkla bir şey olacağı yoktu. Bunu sen biliyorsun. Ben biraz hani heyecan katayım istedim. Yani işte zaten senin hayat tarzın bana daha güzel geliyordu. Hep sevindim aramana açıkçası.
Ha, yani sen benim sana saldırmadığımı kabul ediyorsun öyle mi?
<laughs> Ya sen kim oluyorsun ki bana saldırabilirsin? Kendini öyle bir güç mü görüyorsun? Anlamadım. Yani kendini bulunmak için bir kumaşı falan mı zannediyorsun?
Yok canım, eminim ki sen bulmuşsundur bir kumaş kendine.
Böyle bir durumda gerçekten Yaşar Bey'in işi çok zor. Ben geleceğini düşünüyorum. Yani şunu dinledikten sonra arkadaşına haksızlık ettiğini düşünüp geleceğini düşünüyorum. Ben şimdi Ege'nin yanına gidiyorum. Kalkma Ege, kalkma.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrardan. Konuştuk.
Hı hı.
Dinledi.
Ne dedi?
Şok, ne diyecek? Ağladı. Videoyu izlemek üzere gönderdim ben onu araca. Süre verdim.
Hı hı.
Dedim bekliyoruz seni.
Yaşar merhaba. Biliyorum seninle iyi ayrılmadık ama beni bir kere bile dinlemedin. Umarım Azra ile yaptığım telefon görüşmesini sana dinletebilmişimdir. Orada bütün gerçekler tek tek ortaya çıkıyor kardeşim. Sana yemin ederim ki Azra ile aramda hiçbir şey yaşanmadı ve yaşanamaz da. Sana Azra'nın ne kadar takıntılı biri olduğunu söylediğimde işte bunu kastediyordum. Ne olur bu kavgamız son bulsun. Aramızdaki husumet son bulsun. Bu olay yüzünden bütün arkadaşlarımla aram bozuldu. Üniversite anılarım silindi gitti. Lütfen benimle barış.
Ayşegül Hanım, artık yani gerçekten kendimi çok rahat hissediyorum. Burada her şeyin ispatını size gösterdim. Kameralar gördü, arkadaşlar dinledi. Kendi arkadaşım da dinledi. Yani artık içim o kadar rahat ki size anlatamam.
Görünüyor zaten o.
Çok mutluyum. Çok rahatım.
Görünüyor.
Kuş gibiyim şu an yani. Artık her şey rayında. Kendi üstümdeki ağırlığım gitti. Arkadaşlarıma kendimi ispatladım. Herkes şimdi bunu izleyecek, bana inanacaklar. Üniversite arkadaşlarım, belki tekrar konuşuruz.
Şok oldu. Çok şeydi, çok tepkiliydi yani. Hani ben hiçbir şekilde, yani hakikaten elimizde şöyle bir delil olmasaydı ben zannetmiyorum ki Yaşar Bey bir şeylere ikna olsun, buraya gelsin. Ama bu delil, ya ben de dinlerken hani çok acayip bir şey. Çok acayip bir şey. Ama bunu pat diye böyle hani söylemiş ya kendiliğinden.
Yani
Hani sen konuşturma, aynen sen konuşturmaya da çalışmamışsın, anladın mı?
ben daha bir şey söylemedim.
Hani şöyle zaten kendiliğinden böyle hani dökülmüş, o çok iyi olmuş ama çok üzüldü tabii ki.
Her şey ortaya çıktı.
Çok üzüldü. Bence şeye de üzüldü. Yani kıza inandığına da üzüldü. Yani tabii hani seni kaybettiğini düşündü o anda ama nihayetinde sen buradasın, onun için buradasın.
Arkadaşlığımızın bozulduğuna.
Eminim bunu algılayacaktır, anlayacaktır ve buraya gelecektir diye düşünüyorum.
Yani ses kaydı almam da çok doğru değildi ama artık başka bir çarem kalmadı ki. Ne yapabilirdim ki yani? Bunu ispatlamak için artık elimden bir tek bu geldi.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden de.
Yok, yanlış bir şey yapmamışsın. Tabii ki hani bir insanın izni olmadan böyle bir şey yapmak ve hani bunu böyle ortaya sürmek tabii ki güzel bir şey değil. Tabii ki yanlış belki ama sonuçta ortada bir iftira var ve bunun da ispatlanması gerekiyordu.
Evet.
Başka şansın, başka çaren yokmuş. O yüzden sana kızamıyorum.
Artık tek çare buydu yani. Ben de onu gerçekleştirdim.
Ya bu kaydı alamasaydın Ege, ne hissederdin? Yani bu böyle gidecekti sende, değil mi?
Yani sürekli içimde bir ukde kalacaktı. Bunu ispatlayamadığım için kendimi kötü hissedecektim. Yani hala, yani arkadaşlarımın gözünde de hala aynı kefede kalacaktım. Hiç çıkamayacaktım o kafesten.
Böyle hani o şeyde bir parça kopuk gibiydi, değil mi? Şimdi o parça tamamlandı.
Evet. Yerine oturdu, rayına oturdu her şey. Her şey çok güzel.
Mutlu oldun sen.
Mutlu oldum artık.
İnşallah Yaşar Bey de gelir, daha da mutlu olursun.
Bekliyorum inşallah.